Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi yescudu ma fi's-semavati vel ard. Tav'an ve kerha ve zilaluhum bil guduvi vel asal. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerimenin ifade ettiği anlam şu. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Sadece Allah'a secde ediyor göklerdeki ve yerdeki herkes. Tav'an ve kerha. İsteyerek ve istemeyerek. Göklerdeki zaten hepsi melekler, bunlar isteyerek secde ediyor Allah'a. Yerdekiler de secde edenler, müminler itaat ederek tav'an, yani isteyerek secde ediyorlar. Münafıklar da kerhen secde ediyorlar. Çünkü namaz kılmadıkları zaman, secde etmedikleri zaman bilinecekler ki bunlar münafıktı. Onun için korkudan dolayı onlar da Müslümanlarla namaz kılıyorlardı. Bunlar kerhendir. Bu müfessirlerin bazılarının verdiği anlamdır. Diğer bir anlamı da boyun eğmektir. Secdeden murat geneldir, boyun eğmektir. Böyle olduğu zaman göklerde ve yerde herkes ve her şey bu kapsama girer. Çünkü her şey Allah'a boyun eğiyor. Ve bu manayı tekit eden, takviye eden ayetin sonundaki cümledir. وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Ve gökteki ve yerdekilerin gölgeleri de secde eder Allah'a. Gölgelerin secde etmesi bu ikinci manada anlaşılır. O da boyun eğmektir. Dolayısıyla sabah akşam her şeyi Allah'a Celle Celaluhu boyun eğiyor. Dolayısıyla bizlerin de buna önem vermeliyiz. Melekler, kainat hepsi Allah'a boyun eğiyor, secde ediyor. Biz de kerhen değil, tav'an isteyerek Rabbimize secde etmeliyiz ki secdenin önemi büyüktür. Bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor: "Akrabu ma yekunul abdu ilallahi ve huve sacid." Kişinin Allah'a en yakın olduğu anı secde anıdır. Secde halidir.
Ve onun için de Resul'e demiş, secdede dua edin. Bu kabul olmaya en uygun halettir, andır. Onun için Allah'a çok secde etmeliyiz ve böylece meleklerin ve kainatın da yapmış olduğu bir ibadete biz de iştirak etmiş oluyoruz ve Rabbimize yaklaşmış oluyoruz. Allah Celle Celaluhu bize ibadetini, kendisi için namaz kılmayı, secde etmeyi sevdirsin ve böylece Rabbimizin bu ibadetinin hakkını verelim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.